Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Ramazan-ı Şerif'teki savm, oruç, İslamiyet'in erkân-ı hamsesinin birincilerindendir. Hem şair-i İslamiye'nin azamlarındandır. Şair demek adeta marka gibi, marka. Bir malın kime ait, hangi firmaya ait olduğunu gösteren nedir? Onun üzerinde yazan markasıdır, değil mi? Şair alamet demekmiş. İslamiyet alameti olan şeyler. Şair o kadar ehemmiyetli, o kadar ehemmiyetlidir ki, hatta diyor Bediüzzaman Hazretleri, sünnet kabilinden dahi olsa bazı şahsi farzlardan daha kıymetlidir diyor. İslamiyet alameti olan ibadetler bunlar. Şair-i İslamiye. Yani bizim hangi dine mensup olduğumuz, Müslüman olup olmadığımızın göstergesiymiş bu, alametiymiş. Bir şehre girdi mi, o şehrin Müslüman memleketi olup olmadığını gösteren nedir? Müslüman memleketi olduğunu gösteren minareler, camiler, türbeler, mezar taşları ne kadar hepsi ezan-ı Muhammediler, ha, o şehrin Müslüman memleketi olduğuna delil olduğu gibi, alamet olduğu gibi, işaret olduğu gibi Ramazan-ı Şerif'te o şehirde, değil mi, teravihler, sahurlar, iftara yakın bütün şehirde öyle bir telaş, değil mi? Tam iftar vaktinde şehirdeki sakinlik, bunlar o şehrin Müslüman memleketi olduğunun alametleri, delilleri olduğu gibi bir insanın da Müslüman olduğunun alametleri varmış. Şair dediğimiz, şair, alamet, delil, marka adeta. Bunu gördüğünüz zaman bilin ki o Müslümandır. Üzerinde bu markayı okuduğunuz zaman o falan firmanın malıdır denildiği gibi bir, bir insanda şunları, şunları, şunları gördüğünüzde bilin ki o Müslümandır. Bunların en birincisi Ramazan-ı Şerif gelince ne yapar? Mutlaka ve mutlaka oruç tutar, Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirir. İslamiyet alameti olan en büyük alameti kendi üzerinde gösterir. Cenab-ı Hak inşallah Müslüman olduğumuzun alametlerinden birisi olan orucu bizim başımızın tacı yapsın. İnşallah ölünceye kadar bizi Ramazan-ı Şerif'ten, oruçtan ayırmasın. Şimdi ikinci nükteyi okuyacağız biz.
İkinci nükte, Ramazan-ı Mübareğin savmı, Ramazan-ı Mübareğin orucu, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, ha, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne, Cenab-ı Hakk'ın insanlara yeryüzünü nimetlerle donatıp da onca nimeti ikram etmesinin en büyük hikmeti nedir? Cenab-ı Hak nimetleri envai çeşit lezzetlerle, güzelliklerle donatıp da insanların önüne sermesinin amacı insanları şükre ve minnettarlığa sevk etmek. Şimdi Allah bize bu duyguyu vermiş. Siz karşınızda herhangi bir insana teşekkür ettirmek istediğiniz zaman ona ne yaparsınız? İkram edersiniz, iltifat edersiniz, hediyeler, ihsanlarda bulunursunuz. Ha derler ki belli ki karşıdakini memnun edip onun minnettarlığını ve teşekkürünü kazanmak istiyor. Ha, Cenab-ı Hakk'ın da yeryüzünü nimetlerle donatıp bize ikram etmesinin en çok hoşumuza giden nimetlerle, lezzetlerle bizi donatıp da bizi nimetlerin içinde adeta yüzdürmesinin en büyük sebebi, gayesi, maksadı, maksadı ilahi, insandaki şükür damarını tahrik etmek. İnsanı şükre, minnettarlığa sevk etmek, insanı Cenab-ı Hak huzurunda müteşekkir ve minnettar görmek istiyor. O yüzden insandaki şükür damarını tahrik edecek, insanı minnettar edecek, insanı kendine medyun ve borçlu yapacak her türlü yola, her türlü ikrama, her türlü, her türlü iltifata başvurmuş. Ha, belli ki nimetleri ikram etmesinin en büyük gayesi insandaki şükür makinesini tahrik etmek, harekete geçirmek. Şimdi bazı arabalar benzinle çalışır. Benzindir onun motorunu harekete geçiren. Bazıları mazotla çalışır. Onun motorunu harekete geçiren mazottur. Bazıları elektrikle çalışıyor, değil mi? Elektrikle çalışıyor. Şimdi insanın şükür makinesini harekete geçiren, onun motorunu faaliyete sokan da neymiş? Nimetmiş, nimet. Cenab-ı Hak insanı şükür fabrikası, şükür makinesi olarak yaratmış. Fabrikaya ham madde girer, mamul madde çıkar, değil mi? Şükrün ham maddesi nedir?
Acaba insan neye muhatap olunca insana ulaşan, değil mi? Ha, ne insana ne ulaşırsa insan şükreder? Nimet ulaşırsa demek şükrün ham maddesi neymiş? Nimetmiş. Cenab-ı Hakk'ın bize ham madde olarak bunca nimeti, bunca ikramı, bunca iltifatı yağdırmasının gayesi de belli ki bu insandan şükür mamülünü bekliyor. Mesela cam fabrikaları var. Camın ham maddesi kumdur. Kum. Şimdi fabrikanın sahibi fabrikaya kumu üst üste yığıyorsa neden yapıyor bunu acaba? Çünkü fabrikadan cam bekliyor, cam. Aynı onun gibi. Şükrün ham maddesi nimettir. Cenab-ı Hakk'ın maksadı nedir? Gayesi nedir? Ha, belli ki bizden yaratılış gayemiz olan şükrü bekliyor. Aynı zamanda şükür bizim yaratılış gayemiz olduğu gibi kainatın varoluş gayesiymiş. Allah Allah. Ramazan-ı mübareğin savmı, şimdi Ramazan orucu insanın yaratılış gayesine nasıl hizmet ediyor? İnsanı yaratılış gayesine nasıl o çizgiye getiriyor? Ramazan orucu insanı, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın istediği modda, istediği vaziyette, istediği şekilde nasıl tutuyor bakın. Ramazan-ı mübareğin savmı Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihette çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, birinci sözde denildiği gibi bir padişahın matbahından, mutfağından bir tablacının, bir garsonun getirdiği taamlar, nimetler bir fiyat ister. Tablacıya bahşiş verildiği halde çok kıymetdar olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni tanımamak. Garson getirdi nimetleri senin önüne koydu. Garsona teşekkür ettin, cebine de harçlık koydun, bahşiş koydun. Ama asıl o nimeti sana gönderen, garsonu senin hizmetine veren sultanı ve padişahı unuttun. Oldu mu böyle? Ha. İşte ne kadar ahmaklıktır değil mi? Ne kadar aptallıktır bak. Sultan ne yapar? Böyle bir insanı ziyafetinden, değil mi? Sarayından, saltanatından kovar. Ha. Aynen onun gibi Cenab-ı Hak hassiz enva-ı nimetini nev-i beşere, insanlığa zemin yüzünde neşretmiş. Yeryüzünü bir sofrayı nimet olarak sermiş. Bakın şimdi bu akşam herkes bir yerlerde iftar yaptı, sofralar kuruldu değil mi? Şimdi şu Hisar mahallesine yukarıdan baksaydınız bütün sofraları görebilirdiniz. Gözleriniz böyle değil mi? Çatılar, duvarlar engel olamasaydı bütün sofraları görürdünüz. Şimdi bütün sofraları yan yana getirin.
Bir de Bursa'daki bütün sofraları yan yana getirin. Kaç çeşit yemek var değil mi? Kaç çeşit tatlı var, kaç çeşit içecek var, kaç çeşit salata var. Bütün Bursa ahalisini de etrafına dizdik. Bir de Türkiye'deki sofraları yan yana getirin. Antep sofrasından, Urfa sofrasından, Adana sofrasından, Lazların hamsisinden, değil mi? Her bütün sofraları yan yana getirdiniz. Bir de dünyadaki bütün sofraları ve bütün insanlığı onun başına dizin. Ha, Cenab-ı Hak bütün bu nimetleri yeryüzüne neden sermiş? Bak hepimiz birilerinin davetlisiydik ama aslında hakikatta hepimiz asıl nimetleri bize veren, bizim için yaratan, bizim için tatlandıran, lezzetlendiren, boyayan, güzel güzel kokularla kokutan, sonra birilerini vesile edip de önümüze o nimetleri serdiren asıl nimetin sahibi Cenab-ı Hakk'ın davetlisiydik değil mi? Nereden belli Allah'ın davetlisi olduğumuz? Çünkü ev sahibi buyurun oturun deyince oturamadık ki. Buyurun başlayın deyince yiyemedik ki. Baktık ki ev sahibi bile başkasının emrini bekliyor. Demek ki bu sofranın sahibi, hakiki ev sahibi başkadır. Ha, Cenab-ı Hak müsaade etmeden, ezan-ı Muhammed'i Allahu Ekber, Allahu Ekber demeden kimse elini o nimete uzatamıyorsa demek sofranın hakiki sahibi izin vermediğindendir. Sofranın gerçek sahibini ne yapmış olduk? İftar vaktinde tam anlamış, ikrar etmiş ve ona göre bir tavır takınmış olduk. Allah Allah. Cenab-ı Hak hadsiz enva-ı nimetini nev-i beşere zemin yüzünde neşretmiş. Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. O nimetlerin zahiri esbabı ve ashabı tablacı hükmündedirler. Dünyada ne kadar sebepler varsa o nimetin bize ulaşmasında. Bizi iftara çağıran, değil mi? Tablacı pazardaki o nimetleri satıp, dağıtıp da satan, değil mi? Ağaçlardan toplayıp da hale getirip pazara getiren ha, ağaçlar, hepsi neymiş? Birer vesile, birer vasıta. Hiçbiri o nimetlerin hakiki sahibi değil. Hepsi birer garsonmuş ya, tablacıymış. Ondan ona, ondan ona da taşıya taşıya elden ele geliyor bizim soframıza ulaşıyor. Vesilelerin, vasıtaların hiçbirisi o nimetin hakiki sahibi değil. Ha. O tablacılara bir fiyat veriyoruz. Onlara minnettar oluyoruz. Hatta müstehak olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Halbuki Öyle ya, şimdi biraz önce çok güzel bir örnek verdi. Padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren miskin bir adamın ayağını öpüp de hediye sahibini tanımamak, padişahı hiç hatırlamamak. Padişah hizmetçiye soracak. Sen bu nimeti ona götürdün, bu hediyeyi ona götürdün, ne dedi? Vallahi sultanım hiç sizi tanımadı, hiç hatırlamadı. Sadece bana teşekkür etti. Bir de cebime bahşiş koydu. Neredeyse elimi ayağımı öpecekti. Ve o şekilde gönderdi. Padişah ne yapar? Vay vay vay. Yazıklar olsun. Demek bu miskin hizmetçiyi tanıdı, beni tanımadı, öyle mi? Öyleyse bu nimete layık değil, bana muhatap değil, hatta insan bile değil. Ya. Halbuki mün'im hakiki, hakiki o nimetleri bize vesilelerin, vasıtaların elleriyle, ineğin eliyle sütü gönderen, ağacın eliyle meyveyi gönderen, pazarcının eliyle o meyveleri alıp da değil mi, bize ikram eden mün'im hakiki, o esbaptan hadsiz derece o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. Ha, işte ona teşekkür etmek. Allah'a teşekkür etmek nasıl olur? Teşekkür ederim Allah'ım desek, elhamdülillah ya Rabbi desek biter mi? Hayır. Teşekkürün, şükrün bir önce altyapısı var. Sonra temeli var, sonra binası var. Aynı bina gibi. En son çatısı var. Neymiş bakın. Tevhidden mahrum isterseniz elinizde tesbihi ömür boyu elhamdülillah çekin. Zerre kadar şükretmiş olamazsınız. Çünkü önce ne var? Şükredilecek merciyi bilmeniz, bulmanız, önce şirkten kurtulup tevhide gelmeniz gerekiyor. Demek şükrün birinci basamağı, alt yapısı neymiş? İşte ona teşekkür etmek. Nasıl? Allah'a teşekkür nasıl olur? Bir, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek. İkincisi, o nimetlerin kıymetlerini takdir etmek, kıymetini anlamak. İnsan nimetin kıymetini bilmezse ona teşekkür eder mi? Şimdi düşünün mesela, derenin kenarında yaşayan, her gün dereden su içen bir adama bir bardak su verseniz size teşekkür eder ama dilinin ucuyla teşekkür eder. Ama çölde susamış, dili damağı kurumuş, susuzluktan ölecek hale gelmiş birisine aynı bardak suyu verin. Ha, o nimetin kıymetini en iyi o anlamış. O yüzden o nimetten dolayı size öyle teşekkür eder ki elinizi ayağınızı öper ya. Ha, demek nimetin kıymetini anlamak. Birincisi neydi? O nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, Allah'tan bilmek. İkincisi, o nimetlerin kıymetini takdir etmek. Üçüncüsü, o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç.
Hakiki ve halis ve azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Demek oruç amaç değilmiş. Oruç neymiş? Oruç araçmış. Anahtar, bir insan anahtar almak için gider mi? Anahtarı ne için alır? Ya araba için alır, ya ev için alır, ya da hazinenin kapısını açmak için alır. Anahtar amaç değildir, araçtır. Oruç da neymiş? Hakiki ve halis ve azametli ve umumi bir şükrün anahtarıymış. Allah Allah. Ha, demek biz oruç tutmak için oruç tutmuyoruz. Ne yapsın? Bizim için şükrün kapılarını açsın, nimetlerin kıymetlerini bize idrak edip fark ettirsin. Biz de o nimetin kıymetini idrak etmiş, fark etmiş, kendi ihtiyacımızı o nimetlere en şiddetli derecede hissetmiş vaziyette Rabbimize bütün minnettarlığımızla, bütün medyunluğumuzla, bütün ihtiyacımızla teşekkür edelim, şükredelim. Onun önünde iki büklüm olup teravihte ardı arkası kesilmeyen secdelerle, rükûlarla Cenab-ı Hakk'a teşekkürü hakkıyla eda edelim diye. Teravihin de bir manası buymuş. Ya. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor. Çok önemli bir cümle. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususan zengin olsa ondaki derece-i nimet anlaşılmıyor. Ne kadar büyük bir nimet değil mi o kuru ekmek? Fakat adam tok. Bir de zengin, onu nimetten bile saymıyor. Ha, halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek, en zengin adam dahi olsa şöyle kuru ekmeğin etrafında dönüveriyor. Hele bir de çalışıyorsa, acıktıysa o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimet-i ilahiye olduğuna kuvve-i zaikası, dili şehadet eder. Padişahtan en fukaraya kadar. Hani fakir adam bazen aç kalır, nimetin kıymetini bilir de padişah nasıl bilecek nimetin kıymetini? Hiç aç kalmaz ki. Kimse onu aç bırakamaz ki. Ha, padişahlar padişahı Cenab-ı Hak izin vermeden, sultan da olsa padişah da olsa önündeki sofraya elini uzatamaz. Ha, niye? O da nedir? Ne kadar padişah olursa olsun kuldur, köledir. Emir dışında bir hareket yapamaz. Ya.
Demek herkesi kul moduna getiriyor. İnsan çünkü bazen, değil mi, raydan çıkıyor. Değil mi? Şimdi bazı telefonlar, şunlar bunlar bozulunca ne yapıyorlar? Fabrika ayarlarına geri dön. Bizim fabrika ayarlarımız kul. Allah bizi kul yaratmış. Kulluk yapmak için yaratmış. Fakat biz unutuveriyoruz kulluğumuzu. Ramazan-ı Şerif'teki oruç yeniden bizi acizliğimizi, fakirliğimizi, çaresizliğimizi hissettirip, yeniden kul olduğumuzu bize hatırlatıp, yeniden bizi fabrika ayarlarına getirip kul moduna sokuyor. Ya. Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin padişahtan en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur. Hem gündüzdeki yemekten memnuniyeti cihetiyle, gündüzde, gündüzdeki yemekten men edilmesi cihetiyle o nimetler benim mülküm değil. Ben bunların tenavülünde, bunların yenmesinde, içilmesinde, kullanılmasında hür değilim demek başkasının malıdır ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. Ha. Şimdi ne oldu? Devamlı her istediğimizde elimizi atıp yiyorduk. Her gün elimi, değil mi, susadığımızda suyu içiyorduk. Artık değil mi, o nimetlerin içinde yüze yüze onların nimet olduğunu unutuverdik ya. Şimdi onların nimet olduğunu unuttuk, inkar etmeye başladık. Dolayısıyla onlardan dolayı Allah'a şükretmeyi de unuttuk. Ha, şükretmek için bir sebep kalmadı ki ortada. Çünkü onları nimet bilmiyoruz. Ha, onun nimet olduğunu unuttuklarımızın nimet olduğunu Cenab-ı Hak yeniden bize hatırlatmak için orucu emretti. Baktık ki her gün, değil mi, nimet sırasına koymadığımız şeylere artık ağzımız sulanmaya, hasretle bakmaya, iştahımız kabarmaya başladı. İhtiyacımızı bütün kuvvetimizle hissedince onlara ulaşmanın, iftar vaktinde birden o nimetlerle buluşmanın lezzeti, zevki, minnettarlığı bizdeki şükür damarını tahrik etti. Allah'a karşı minnettarlığımızı adeta körükledi ve arkasından şükürle dolmuş, ruhu şükür yüküyle yüklenmiş, içinde Cenab-ı Hakk'a karşı minnettarlığı en zirve noktada hisseder hale gelmiş. Teravihte ya ardı arkası kesilmeyen secdelerle, rükûlarla, tekbirlerle, tesbihlerle şükrün, minnettarlığın ve kulluğun tadını çıkarmak için Cenab-ı Hak orucu emretmiş, Ramazan-ı Şerif'i bize ikram etmiş.